Kesinlikle öyle bir şey yok.
Yeter bildiği her şeyi anlatıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de yok. Ben yok onda. Ben de öyle bir şey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan kaybında şu anda Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı Çarıksaraylar kasabasındayız ve burada Şükür Türkan'ın yaşadığı eve geldik. Yani Mustafa ve Fatma Erdem önceden bu evde yaşıyordu ve bu ev gördüğünüz üzere çok eski çünkü uzun zamandır kullanılmıyor. Ve burada şu şekilde odalara girdiğimiz zaman Şükür Türkan'dan ait kalıntılar buluyoruz. Ve Şükür Türkan acaba on yıldır bu evde mi saklandı? İşte bunu herkes merak ediyor ve biz de merak ediyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz üzere şuralarda bakın arkadaşlar, önceden buralara yem konar, konurdu. Yani buğday, arpa ve mısır bu şekilde buralara konurdu arkadaşlar. Ve evde gerçekten çok sıvasız. Yoksa sıvalıydı da sonradan sıvası mı döküldü? Yoksa tadilat mı yapıyorlar? İşte bu herkes için merak konusu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.